Merhaba arkadaşlar, Eksperim OL kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, herkes ötv indirim beklerken bütün videolarımızda özellikle son 5 aydır ötv indirimi gelmeyeceğini sürekli söylemiştik. Maalesef dediğimiz gibi de oldu. İnsanlar ötv indirim beklerken ötv zammı geldi. Araba piyasasındaki fiyatları tavan yaptırdı. Üstüne üstlük sürekli euro ve doların artması sonucu, sıfır araç üretiminin hala tam kapasite çalışamaması sonucu fiyatlar bu sebepten dolayı da artmaya devam ediyor. Sıfır araç bulamayan ve fiyatları çok pahalı olduğundan dolayı alamayan vatandaşlarımız da doğal olarak ikinci ele yöneliyor. İkinci elde de fiyatlar aldı başını gitti. Tabi Eylül ayı başında ötv zammı ile beraber gelen yüklü bir zam sonucu araba piyasasında bir durgunluk yaşandı ve hala yaşanmaya devam ediyor. Şimdi herkesin merakla beklediği asıl soru 2021 yılında durum nasıl olacak? Araba fiyatları düşecek mi? Araba almalı mıyım yoksa yılbaşı geçsin diye beklemeli miyim? Herkes bu soruyu soruyor. Arkadaşlar, araba piyasası düşmeyecek. Bunu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Bu ani artışın bir çıkışı varsa bir de düşüşü olması gerekirdi. Ama bu çok kısa bir süre içinde gerçekleşmesi gerekiyordu. Ama maalesef bütün dünyada pandemi sürecinin devam etmesi sonucu öyle olmadı ve fiyatlar artık oturdu. Herkes ay başında sıfır araç fiyatlarının az da olsa artacağını biliyor ve ikinci ele de yansıyacağını tahmin ediyor. Bu sebepten dolayı aracını kimse ucuza vermez. Zaten normal satıcı aciliyeti olmadan arabasını satmak istemiyor. Çünkü arabasını satıp yeni bir araba alma düşüncesini çoğu insan rafa kaldırdı. Piyasada artık çoğunluk olarak galerici ve alsatçılar kaldı. Onlar da piyasayı çok iyi bildiğinden 5 liraya aldığı arabayı 8 liraya satmaya çalışıyor. Sizce mantıken 5 liraya aldığı arabayı 4 liraya satar mı? Satarsa zarar eder ve batar. Hatta piyasa sürekli yükseliyor diye 5 liraya aldığı arabayı 10 liraya satanlar bile oluyor. Yani sıfır araç fiyatlarında kesinlikle bir indirim olmaz. Bu yüzden ikinci el araba piyasası böyle gidecek. Ama bir indirim beklemeyin. Araç alma planınız varsa bizce ertelemeyin. Fiyatlar daha fazla yükselmeden almaya bakın deriz. Hadi şimdi hep birlikte haberimizi izleyelim. Arkadaşlar lütfen size destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Şu an ikinci el araç pazarındayız. Gaziantep'teyiz Şahin Bey. Araç piyasası çok yüksek. Yani atıyorum 30'a sattığımız arabayı o araba geri o fiyata alamıyoruz. Niye bu kadar yüksek onu da bilmiyoruz. Herkes kafasına göre fiyat yazıyor. Yani adam almış 25'e almış. Yani işin işte karcısı var, binicisi var. Yani her türlüsü var. Sıfır aracın etkisi çok yüksek oldu. Yani şu an ÖTV de yükselmiş diyorlar. Yani ne oldu? Bir tık daha ikinci el araca zam geldi. Bu durumda ne oldu? Gariban insanlar, düşük maaşlı çalışan insanlar yani araba alamaz duruma geldi. Satanlar zaten hiç geri alamıyor.
Bir şekilde arabalarımızı satmaya çalışıyoruz ama piyasa yüksek olduğu için yani piyasanın normalinde araç satmaya çalışıyoruz. Ayrıyeten ben de galericiyim. Pazara her zaman araç çıkarıyorum. İnsanların alım gücü gerçekten çok az. Yani bunun devlet olarak aslında bir el atılması lazım. Yani şimdi insanlar bu pandemi süreci olduğu için toplu taşımaya fazla binmiyorlar. Onun için ekseriyet hususi tek gidişli gelişli arabaları tercih ediyorlar. Yani onun yüzünden artış olabilir yani. Beklenti olarak şunu söyleyebilirim ben. Zaten bu fiyatların altına kesinlikle araçlar düşmez. Çünkü ben bir galerici gözüyle bakıyorum. Mesela burada 300 tane dükkan var. Adam 40 milyarlık aldığı arabayı 25'e vermez. Yani bu piyasa ikinci el piyasası sadece bir duraklama dönemine girer. O da şu şekilde girebilir ancak sıfır arabalar yaygın bir şekilde gelirse cazip fiyatlarda oranlarda o şekilde olur.
Bu şekilde atıyorum 90 model, 80 model, 70 model, 2000 model bir aracın piyasası bu. Bunun dışında çok nadir temiz özellikte olan bir aracın piyasası bu. Öyle bir piyasa yok. Herkes kendi atıyorum 20 yaşındaki bir aracın değerini koysa bu fiyata satılsın. Ha, adamın aracı çok orijinal, çok temiz, çok kaliteli. 3 lira 5 lira fazla verirsin. Ama o kadar yüksek bir fiyat, uçuk bir fiyat vermenin de anlamı yok. Şu araç bundan 6 ay önce araç sahibi eminim kendisi de biliyordu, piyasası 15-16 lira. Şimdi 25 lira fiyat çekiyor.
Adam Şahin'e 40 milyar 50 milyar fiyat çekiyor. Niye, sebep ne? Fiyatı biz de anlamadık. Yani pandemiden dolayı mı veya başka bir şeyden dolayı mı araba ne alınacağı kalmış ne satılacağı kalmış. O kadar yere bakıyoruz, internete bakıyoruz. Adam 10 milyarlık arabayı 25 milyar, 30 milyar para istiyor. Yani bu fiyatlara araba alınmaz. Nerede satılır?